Azıcık daha mı gideceğiz?
Evet, sonra sağa doğru döneceğiz. Bak bur- durmuşken bak buradan.
Orası neresi?
Bak buradayız. Buraya geleceğiz. <laughs> Sağa döneceğiz.
Şeyi geçince nehir mi var? Ay.
Bilmiyorum, mavi bir şey var ama. Anladın mı? İyi bak o zaman. Kendin bak. Bak altı yüz metre yazıyor.
Döneceğimiz zaman döneceğimiz zaman sen bize söyleyeceksin dön buradan diye.
Ben onun yalancısıyım.
Hop, telefon kayboldu.
Dur dur bulacağım.
Sihirbazlık yaptı.
altı yüz beş yüz metre. Sonra sağa dönün. Aşkım buradan sağa gideceğiz bak.
Emin misin?
Bak böyle gösteriyor. Ben ama ben telaş <laughs> yapıyorum.
Emin misin? Bak giriyorum.
Buradan böyle sonra tekrar sola.
Sol mu?
Şöyle yani yolu takip edeceğiz.
Aha.
Tamam.
Oradan sağa devam edeceğiz.
Sonra evet bak Öğretmenler Bulvarı. Şimdi yukarıya çıkacağız. Burası işte metronun yolu üstü değil mi?
Evet. Buradan sağdan değil mi?
Tamam işte. Evet.
Biliyoruz buradan sonra ha.
Tamam, biliyor musun kesin? on beş metre diyor. beş metre, sıfır metre dön. <laughs> Tamam şimdi bir kilometre, bir nokta dokuz kilometre, iki kilometreye yakın düz gittikten sonra sola döneceğiz. Sağa dönün yazıyor mesela ama sola döneceğiz. Biz önce çarşıya gittik ama bugünlerde festival var ve <laughs> yarın da festivalin son günü. O yüzden felaket bir kalabalık ve trafik vardı. Park edecek yer de bulamayacağımızı düşünerek A V M'ye gitmeye karar verdik.
Ahmet'e ne yapacağız?
Ne yapacağız biliyor musun?
Hadi.
Ev eşyası bakacağız. Ikea'ya bakacağız. Mudo'ya bakarız. Değil mi?
Hmm.
Ha. Ev eşyası...
Bakayım porselen.
<laughs> Ki porselenle ne işimiz var?
Ne bileyim, tabak mabak kullanırız mutfakta.
Tamam biraz bakarız o zaman.
<laughs>
<laughs> Mango'ya bakarız. Şimdi marka ismi verdirdin durduk yere bana ya.
E zaten söyledim, Mudo dedin.
Tamam ne, ne bileyim işte. Tamam reklam ama işbirliği değil. Marka ismi söyledik artık. Mango'ya, Sephora'ya falan <laughs> bakarız.
Ondan sonra da bilmiyorum yani. Plan bu.
Gezeceğiz işte.
Evet. Bugün asıl amacımız ev eşyası bakmaktı. Ama bir şekilde <laughs> sürekli bir engel çıktı gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Sabah mesela mobilyacıların olduğu yere, mobilyacılar sitesi. Her yerde öyle midir?
Nasıl her yer?
Her, her yerde mobilyacılar, e, mobilyaya herkes mobilyacılar sitesinden mi bakıyor?
Mobilyacılar sitesi diye bir yer var.
Her yerde mi var yani? Her şehirde mi var?
Yoktur herhalde her şey.
Bence var.
Buradan dönüyorum o zaman.
İstanbul'da da vardı. Evet, buradan dönüyorsun. Artık beni bir rahat bırak ya. Ben, ben navigasyon ben miyim?
Navigation sensin. Yap bakayım sesi. Az önce yapıyordu bana. yüz metre sonra sağa dönün.
Yaptım zaten. Şimdi ne di- ne diyordum ben?
Ne diyordum biliyor musun? Gidiyoruz. Dedi ki ne zaman sağa döneceğiz dedim. yüz elli metre sonra sağa döneceğim dedi.
<laughs> Hayır, bir şey anlatıyordum.
Ben de sağa döndüm alt geçide girmek yerine. Meğerse sonra şeyi güncelledi. Üst tarafa bakıyormuş. Orada da üç kilometre sonra sağa dönün yazıyordu sırada. Biz alt geçitten geçmek yerine sağ tarafta ışıkta bekledik.
Şimdi burada benim bir suçum yok.
Simli göz seni. Bugün hafta sonu olduğun için mobilyacılar sitesi saat birde kapanıyormuş. O yüzden biz de oraya gidemedik. Çarşıya gidecektik. Çarşıda bir iki yer gezeriz dedik. Festivalden dolayı da çarşı çok kalabalıktı. O yüzden A V M'ye gelmeye karar verdik. En...
Real'in de ışığı güzel bak. Bak bak bak. Buranın ışığını çok seviyorum ya. Her gelişte öyle. Bence burası kalabalık. Ay yanlışlıkla çevirdim. Ay yolu görün bari.
Abo. Abo abo abo.
Bence burası kalabalık değil.
Sen öyle zannet.
Çünkü herkes festivalde.
<laughs> Sen öyle zannet. Hayır, festival için gelenler de gelmiş sanırım buraya.
Ne alakası var?
Burada bile yer yok. Normalde buralar boş oluyordu.
Oo,
Oy.
Hadi bakalım. O zaman gezerken görüşürüz. Neden dolanıyorsun? Aha çıkıyor. Aha çıkıyor.
Aa.
Allah, yaşanan şeye bak.
Bu da onu bekliyormuş.
Eliyle, eliyle durdurdu. Helal be, adamın dibi. Hemen de nasıl yer buldu ama. Birkaç çift öneride bulunmak ister misiniz Birkan Bey?
Yer arayanlarım. <laughs> Sen çıkabilecek misin? Çıkamayacaksın ki. Sen çık, öyle şey yapayım. Birkaç öneride bulunmak isterim. Gezin, dolaşın. Birileri çıkıyorsa onu orada durun, bekleyin. Ben arkamdaki araç bir an yerime girecek sandım, korktum. Şu anda ne sanacaklar biliyor musun buraya gelenler?
Biz çıkıyoruz.
Biz çıkıyoruz sanacaklar ama sana geri geri park edeceğim. <laughs> <coughs> Hadi aşkım. Ortadaki siyah pembe olan Blow and Dry Hairbrush fön çekerken kullanıma yönelik daha çok kurutma ve şekillendirme aşamasında işe yarar.
ChatGPT'ye sorduk hangi tarağı alalım diye.
Bunu önerdi.
Ben bunu beğendim galiba. Ben bugün ne görsem beğeniyor muyum? Ben de gerçekten yaramaz kız çocuğu gibi durur ya.
Güzel de normal kot rengi işte.
Beğendim aslında. Ya hepsi, hepsi birbirinden aynı gibi ya.
Kazak temizleme yok ki sizde.
Evet, yok. Bununla bunun farkı ne?
Onun modeli ne?
C M X yüz bir yirmi. C M X de dokuz bin yüz C M.
C M X'in dokuz bin yüz. dokuz kilo on kilo mu?
Evet, bu daha büyük. Biz kaç kilo alacağız?
Yok. sekiz dokuz.
sekiz olmaz, en az dokuz. Bizim evdeki de dokuz kilo. Bizim evdekinden küçük olmasın. Yukarıdaki çok küçük mesela.
Çamaşır ekleme şeyi özelliği olan.
Artı çamaşır bunlarda var ama.
Var mı bunlar?
Evet, bunlarda var.
Nasıl yani?
Ama su almadan önce, yani şeydeki gibi diyorsan yani Samsung'daki gibi yarım kapak açılan onlar değil.
Onlar yok mu bunlar şeyde?
Pek bizde onlar yok.
Sanki gördüm sitede ya.
Nasıl?
Güzel.
Hı.
Güzel.
Kontrol mü ettin öyle?
Evet ve rahat. Uyunur da burada böyle.
Nasıl uyuyacaksın? Koltukta uyumuş. Rahatmış gerçekten ha.
Evet.
Aşkım bayağı rahatmış ha. Vallahi yayıl bakayım.
Bu kadar yeter diyorum ben.
Bu kadar mı?
He.
İki. Şuraya da üç kişi sığar. Buraya da üç kişi sığar.
Ama bak buraya bir şey lazım. Şöyle yattık diyelim, <laughs> televizyon izliyoruz.
Nereye?
Buraya bir şey lazım şu. Şu şuraya yani.
Yok ona.
Böyle ayağımı uzatacak bir şey.
Sehpa var işte.
Sehpaya ayak uzatılır mı?
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Yok ya, burası böyle hiç rahat değil.
Nasıl yani?
Şu tam mesela ortaya oturunca rahat ama böyle oturunca rahat değil.
E böyle oturulmaz zaten.
Biri kirletmiş.
Bunu böyle oturacaksın. Yatacaksın.
Çok kirlenmiş. Bence böyle olması mantıksızmış. <coughs> Fark ettim. Gel bak buraya otur, çok rahat. Arka tarafta. Arka, arka tarafta, arka masada daha doğrusu.
Konsey toplanmış.
<laughs> Bildiğin gün, altın günü var galiba. Şey var böyle masada toplantı.
Yuvarlak masa şövalyeleri.
Bunu hatırladın mı? Kadife kumaş.
Bundan alalım mı?
<laughs> Hayır, çok kötü.
Bence güzel. Bir de boyarsak bunu.
Bir de boyayacaksın.
He. Öyle olmaz, çok renksiz. Bir de çok hafif.
Çok kötü ya.
Gözlerini siyaha boyayacağım. Kahverengi. Bunda böyle hizmetçi kıyafeti.
Tavşan da var bak orada.
Tavşan güzel değil. Bu olabilir ama bu tiyatro şeye benziyor.
Hayır ya.
Tiyatro şeyine.
Alacağız, ne yapacağız bunu?
Sen odada durursun, ben de veririm oda servisi. <laughs>
Şunlara Osmanlı döneminde kullanılan tabaklar dedi.
Dedim. Makarna kasesi.
Ha, ben bunları daha önce görüp beğenmiştim, hatırlamıyor musun?
Hayır.
Şunları falan.
Bu
Evet, şu senelerdir var şu model.
dandik duruyor. Şu daha güzel. Ha bir de abi makarna tabağı da bu. Koca tabak, ortası küçücük.
Hayır, aslında değil. Öyle görünüyor.
Tamam da beş yüz elli lira. Şuraya çıkarsalar üç yüz elli lira. Kullanmayacağın yere fazladan para veriyorsun.
Ne bu? Ne matematiği bu?
Bu ne matematiği? Ekonomi yüz bir. Bundan istiyorum ben. Hemen böyle yatağımın <laughs> yanına.
Iy.
Geceler uyumadan önce seveceğim böyle.
Pinterest'te diyorum, at kafası seçiyor ya.
Pinterest'lik.
Şunu hatırlıyor musun? <laughs>
Yok.
Nasıl yo? Önünde durup ben bu çömleği yaparım <laughs> demiştim.
Ben mi?
Ben.
Ha.
My God biliyor ya ne kadar yetenekliyim.
Sen bunu yap.
Şu güzel mi? Orada sağda pantolon var. He. O, o değil, o değil bu.
Ay.
Alayım mı sana?
Bakıyor muyuz buraya?
Yeah.
E hadi.
Hadi. Let's go.
Aa, bu taraf. Gel.